Bugün finalde şampiyon belli olacak. Mağusa Türk Gücü mü, Doğan Türk Birliği mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bir tarafta Gazi Mağusa'nın sarı yeşilli ekibi Mağusa Türk Gücü, diğer tarafta Girne'nin sarı lacivertli ekibi Doğan Türk Birliği. Kıbrıs futbolunda iki güzide, iki önemli mihenk taşlarından, önemli kulüplerinden Mağusa Türk Gücü ile birlikte Doğan Türk Birliği bu önemli karşılaşmada karşı karşıya gelecek ve bakalım 70 dakikalık bölüm bizlere neler getirecek. Evet, iki takım şu anda sahaya çıkıyor. Karşılaşmayı İbrahim Katmer yönetecek. Mehmetcan Erli, Baran Marangoz yardımcılıklarını yaparken dördüncü hakem Berk Bağrı Kara görev yapacak. Mağusa Türk Gücü, sarı yeşilli Mağusa Türk Gücü şu anda sahada. Takım kaptanı Taner Şefki ile birlikte geldi. Diğer taraftan Doğan Türk Birliği 14 takımı pankartla geliyor ve takım kaptanı Süleyman Hürdeniz'in önderliğinde bir pankart açıldı. Şampiyon meleklerimiz kalbimizdesiniz. Doğan Türk Birliği pankartı gerçekten çok anlamlı, çok özel bir pankartla geldi. Doğan Türk Birliği U14 takımı. İki takım şu anda seremonide. Bu yapılan hareket, bu pankart tribünlerden de önemli derecede alkış aldığını belirtelim. 6 Şubat gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına son derece önemli bir tarih ve şu anda saygı duruşu gerçekleşiyor.
Evet, hep bir ağızdan İstiklal Marşı da söylendi değerli futbol severler. Güzel bir başkent akşamında, bir futbol gecesinde BRT2 ekranlarından sizlerle birlikteyiz. Az önce hakem triyosunu söylemiştim, tekrarlayalım. Maçı İbrahim Katmer yönetiyor. Mehmetcan Erli, Baran Marangoz yardımcılıklarını yaparken dördüncü hakem Berk Bağrıkara görev yapacak. Süleyman Hürdeniz şu anda topun gerisinde. İbrahim Katmer işaretini veriyor ve maç başlıyor. BRT Spor servisi olarak her iki takıma da başarılar diliyoruz. Arka direğe doğru yapılan orta, kafa vuruşu, top üstten dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor Doğan Türk Birliği bu ataktan.
Çınar topla buluştu. Çınar savunmanın gerisinde Süleyman. Topla buluştu Süleyman. Süleyman kendisi gidiyor Süleyman. Son anda müdahale savunma. Boşta kalan top yine Süleyman döndü. Son anda yine savunma. Köşe vuruşu kullanıldı. Uzak kale direği. Boşta kalan top vuruş. Top yandan dışarıda. Ceza alan içerisi gol pozisyonu kaleci Mehmet Şahin son anda çıkıyor ve topu kontrol ediyor.
Ali ceza sahası oldukça hareketli. Arda topun başında yaptı ortasını. Bir kafa son anda çizgiden çıkarıyor. Maçın hakemi bakıyorum faul olarak değerlendiriyor.
Evet.
Bir taraftan gol sevinci var ama diğer taraftan faul yapıldığı yönünde bir karar var.
Hayır hayır. İtme. Evet.
Şimdi ileriye gönderilen top. Baskısı var. Süleyman kazandı ceza sahasında. Gol pozisyonu ve gol! 25. dakikada Süleyman Hürdeniz'in attığı golle Doğan Türk Birliği Mağusa Türk Gücü karşısında 1-0 öne geçiyor. Süleyman gol sevincini babası Kayhan Hürdeniz'le paylaşıyor. Eski efsane futbolcu ve taraftarlar da bu sevince ortak oluyor. Pasta gelmeye çalışıyor Doğan Türk Birliği. Ali kaleye baktı. Sert bir vuruş, top asfaltla dışarıya gidiyor. Şimdi Taha geri oynadı. Plase bir vuruş, kaleci Mehmet Şahin'de kalıyor top. Atak devam edecek mi? Mağusa Türk Gücü adına Hasan Fidan Topu kontrol etti dediğim anda da maçın hakemi İbrahim Katmer'in çalan düdüğüyle ilk yarı 1-0 Doğan Türk Birliği üstünlüğünde tamamlanıyor. Gol 25. dakikada Süleyman Hürdeniz'den geldi değerli futbol severler ve ilk yarının sonucu Mağusa Türk Gücü 0, Doğan Türk Birliği 1. Mağusa Türk Gücü başlayacak. Topun gerisinde Taha ve ikinci yarı yeniden hareketleniyor. Evet, şimdi Mağusa Türk Gücü atağı çıkarken kaptırılan top, topla buluşan isim Ali oldu. Şimdi pası Süleyman'a, Süleyman kaleye baktı. Sert bir vuruş ve top ağlara gidiyor. 37. dakikada Süleyman sert bir vuruşla topu ağlara gönderiyor ve Doğan Türk Birliği 2-0 öne geçiyor. Atak Çınar ileriye gönderdi. Süleyman hareketlendi. Kaleci kalesinden çıktı. Kritik bir müdahale o noktada Emir Kutlu Karaman'dan ve sonrasında da savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Fidan tek top ta kaleye baktı. Plaseyi bıraktı. Top dışarıya gidiyor.
Kaptırılan top içeriye atak olacak mı Süleyman, yine uzak mesafe vuruş kaleci Emir Utku bu kez doğru yerde topu kontrol ediyor.
56. dakikada sert bir vuruş Süleyman'dan, son anda kaleci Emir Utku, atak devam edecek. Top dışarıya gidiyor.
Yani onu da söylemek lazım.
Şimdi Taner'le birlikte kaleci çıkıyor Halit.
Evet.
Topa sahip oluyor.
Belki de
Topla buluşan isim şu anda Bertu ileriye gönderdi. Hareketlenen Ömer. Ömer rakiplerinden sıyrılmaya çalışıyor. Ömer açılan top. Gol pozisyonu, şut. Top üstten dışarıya gidiyor. Hazar topu uzaklaştırıyor. Süleyman önde kaldı. Süleyman kaleye baktı. Vuruş, savunma. Sonrasında top direkten dönüyor. Top o noktada karşılayan isim Tayga Berk'ti. Karşı atak olabilir Çınar. Süleyman top bekliyor. Süleyman birebir yakaladı Süleyman rakibini. Süleyman rakibinin üzerine doğru gidiyor. Süleyman ceza sahasına giriyor. Kayarak müdahale Poyraz'dan. Çok kritik bir müdahale Poyraz'dan, dakika 68. Mağusa Türk Gücü futbolcusu yerde ama şimdi kaleye baktı o noktada Hazar. Sert bir vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Topu kontrol etti. Rakibin üzerine doğru gidiyor. Emir Hasan ceza sahasına yaklaştı. Emir Hasan kaleye baktı. Şimdi ara topu, gol pozisyonu, şut, kaleci Ali. İkinci pozisyon, savunma. Türk Birliği yedek kulübesinde heyecanlı bekleyiş var. 2-0'lık üstünlüğü var. 25 ve 57. dakikada Süleyman Hürdeniz'in attığı goller. Köşe vuruşu kullanıldı. Oluşan karambol. Galip topu ileriye gönderdi. Tüm hatlarıyla rakip alanda Mağusa Türk Gücü bir kez daha gelecek dediğim anda da maçın hakemi İbrahim Katmer'in çalan düdüğüyle karşılaşma tamamlanıyor ve karşılaşmayı 2-0 kazanan Doğan Türk Birliği Digiturk U14 Ligi 2022-2023 futbol sezonunun şampiyonu oluyor.
Evet, bir tarafta sevinç, Doğan Türk Birliği tarafında sevinç, Mağusa Türk Gücü tarafında hüzün. Değerli futbol severler, tabii ki biri kazanacak, biri kaybedecek ama biz özellikle her iki takımı da hem Doğan Türk Birliği hem de Mağusa Türk Gücü futbolcularını yürekten kutluyoruz. Gerçekten seyri güzel bir karşılaşma ortaya koyduklarını söyleyelim. Ama maça damgasını vuran Süleyman Hürdeniz olduğunu da belirtelim. Kupa töreni gerçekleşecek ve kupa töreni için Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hasan Sertoğlu, diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Spor Koordinatörü Sayın Mithat Tekçam ve diğer taraftan da bu ligin sponsoru Digiturk Kıbrıs Direktörü, aynı zamanda da Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Hasan Çerkez de şu anda ve aynı zamanda da Başbakanlık Müsteşarı Sayın Hüseyin Cahitoğlu, aynı zamanda Genel Yönetim Kurulu Başkanı, diğer taraftan da 1. Başkan Vekili Oktay Çocuk. Şu anda maçın hakemleri İbrahim Katmer, Mertcan Erli, Baran Marangoz, Berk Bağrıkara'ya plaketlerini takdim ediyor.
Dolayısıyla da onları da kutlamak lazım. Sağlıkçıları da kutlamak lazım. Tabii ki saha komiserleri, hakemlerimiz aynı şekilde onlar da bu yaz döneminde gerek işte BTM 2 karşılaşmaları, kadın futbolu derken U14'e kadar geldik.
Evet, bak çok önemli, çok centilmence bir hareket. Şener Özdevrim şampiyon takımı getiriyor Mağusa Türk Gücü'nü. Madalya alırken kendilerini teker teker alkışlatıyor gerçekten. Özellikle alt liglerde görmek istediğimiz manzaralar. Şampiyon finalde mağlup ettiği takımı madalyalarını alırken şu anda tebrik ediyor. Gerçekten Şener Özdevrim, Ahmet Sakinoğlu ve Doğan Türk Birliği yöneticilerini kutlamak gerekir. Futbol tabii ki kazanmak önemli ama centilmenlik son derece önemli ve centilmence şu anda alkışlandı ve Mağusa Türk Gücü de teker teker madalyalarını alıyor. Gerçekten kurulan platformun önünde Mağusa Türk Gücü finalde kaybetti ve madalyalarını alırken tabii ki burukluğu da gözlerle görülüyor.
Tabii o heyecanla karşılaşmaya başladılar. İyi başladılar aslında mücadele anlamında ama dediğim gibi Doğan Türk Birliği daha baskın taraf oldu. Daha iyi oynayan taraf oldu ve bulduğu gollerle de karşılaşmayı kazandı.
Evet, Mağusa Türk Gücü teknik kadrosu da madalyalarını alıyor ve şimdi şampiyon gelecek değerli futbol severler. Digiturk Kıbrıs Direktörü, aynı zamanda yönetim kurulu üyesi Hasan Çerkez, Türkiye Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Spor Koordinatörü Sayın Mithat Tekçam, Başbakanlık Müsteşarı ve aynı zamanda Spor Dairesi Genel Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Cahitoğlu, Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Hasan Sertoğlu, 1. Başkan Vekili Oktay Çocuk ve Cumhuriyet Meclisi Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Cumhuriyetçi Türk Partisi Milletvekili Fazilet Özdenefe de şu anda şampiyona madalyalarını takarken onları da tebrik ediyor.
Tabii.
Evet, gerçekten görülmeye değer bir ortam var başkentte Lefkoşa Atatürk Stadı'nda. Bu ortamlara alışık ve yeni dönemde de bu ortamlar devam edecek sevgili Kaya.
Ahmet Orhan, şunu da söyleyelim, araya girdim ama A takım final karşılaşmalarında da izleyelim bu alkışlamaları, tebrikleri.
Önümüzdeki hafta
Bunlar çok önemli gerçekten. Yani futbolumuzda kalıcı olan kesinlikle bunlardır. Yani birbirlerine tokalaşmalar, birbirlerini tebrik etmeler. Yani bu futbolcular bugün bunu bize çok güzel bir şekilde gösterdiler. Yine aynı şekilde yarı finalde de ben 1461 İskele Trabzon MTG karşılaşmasında da gördüm. Başka karşılaşmalarda U14 karşılaşmalarında da gördük. Diğer takımlar da yapıyor tabii ki. Dolayısıyla bunlar hep devam etsin. Çünkü ağaç yaşken eğilir. Bu çocuklar, bu sporcularımız şimdi öğrenecek her şeyi. Sadece centilmenliği demiyorum. Futbol oyun kurallarını, taç nasıl atılır, her şeyi.
evet, yavaş yavaş kupanın önüne geliniyor. Mağusa Türk Gücü madalyalarını aldı. Doğan Türk Birliği şampiyon Doğan Türk Birliği madalyalarını aldı ve şimdi kupa verilecek Doğan Türk Birliği'ne. Başbakanlık Müsteşarı Sayın Hüseyin Cahitoğlu, Meclis Başkan Yardımcısı Sayın Fazilet Özdenefe, Digiturk Kıbrıs Direktörü Sayın Hasan Çerkez, gerçekten o da kupaya ciddi katkı koydu ve şimdi kupa Kaptan Süleyman Hürdeniz'in ellerinde havaya kalkacak. Maça damgasını vurdu, 2 gol attı ve şampiyon oldu. Kupa Süleyman Hürdeniz'in elinde. Şampiyon Doğan Türk Birliği 14 takımı. 2022-2023 futbol sezonu şampiyonu Doğan Türk Birliği 14 takımı. Evet, büyük sevinç, büyük mutluluk var. Lefkoşa Atatürk Stadı'nda Kaptan Süleyman Hürdeniz'in ellerinde kupa havaya kalktı ve Doğan Türk Birliği şampiyon. Evet, 2022-2023 sezonunun son final karşılaşmasıydı. Artık yeni sezon başlayacak. 2023-2024 sezonu öncesinde son şampiyon Doğan Türk Birliği. Doğan Türk Birliği Başkanı Sayın Bayar Piskopulu ve yönetimi, teknik kadroda Şener Özdevrim, Ahmet Sakinoğlu ve yöneticilerini ve işin gerçek mimarları, namağlup şampiyon olan Doğan Türk Birliği futbolcularını BRT Spor Servisi olarak yürekten kutluyoruz. Şampiyonluk camiaya hayırlı uğurlu olsun diyoruz.